Facebook'taki Punisher sayfalarından birinde şöyle bir paylaşım gördüm. Yakuza lideri ablamız Punisher'a soruyor, seni kim gönderdi? Punisher da karşılığında Batman diyor. Düşündüm, Allah Allah, filmde böyle bir sahne var mıydı diye. Evet, baktım. Bakalım var mıymış böyle bir sahne.
Sent you?
Batman.
Tabii şok geçirdim. Hemen filmin Türkçe dublajını bulup o sahneyi açtım ve bakın o sahneyi bizimkiler nasıl seslendirmişler.
Seni kim yolladı?
Kötü nefes.
Neden Batman'i kötü nefes diye çevirmişler? Neden Batman'in ismini kullanmamışlar ben de bilmiyorum. Ben hep bu filmi dublajlı seyretmiştim. Neyse arkadaşlar, filmdeki güzel bir an maalesef kötü dublaj, kötü çeviri nedeniyle yok olmuş gitmiş. Olsun, 1989 yapım Batman filmini YouTube'dan ya da diğer film gösteren mecralardan izleyebilirsiniz arkadaşlar.